Evet, bugün Cuphead'e devam ediyoruz. Ee, bir önceki Cuphead videosunda arada kalmıştık. Ee, çünkü bence uygun silahlarımız yoktu. Ondan sonra silahları araştırırken çok güzel bir silah buldum da bizde yok yani. Şunlardan hiçbirinde yok. Ee, silahın adını hatırlamıyorum da e, bize para ihtiya-, para ihtiyacımız var. Ben de Run and Gun arıyorum da bu arada hiçbir Run and Gun yok. Dedim ki galiba şu şurada bir boss var. Evet varmış. Bu boss'u açınca büyük ihtimal burası inecek ve ileride Run and Gun vardır. Yani bir sonraki videoya hazırlık olsun diye bunu yapacağız. Umarım zor bir boss değildir. Evet, charge silahımız var. Ha. O ne? O ne? Çok peri atıyor bu. Gel gel. Ne oluyor? Boş lan. Hayır, ekran gözükmüyor ki. Tamam. Öl artık. Yine evet şey mi çarptı? Ne oluyor lan? Arkada köpek balığı geçiyor. E sen de tükür, ben ne yapayım? He, ne olacak? Ne? Ya yürü git. Boss kolay da çok şey geliyor. Allah'a da bir bana gemi tükürdü. Ya bildiğin bana geldi gemi tükürdü. Bu arada birisi yazmış, e, şey Hurt şeyi, e, d-, eks, şey hasarımızı yüzde dört azaltıyormuş. Ha, gel. Gel. Ha, uy. Tamam. Bu arada canı bayağı fazla. Ha, o ne? Yerden bildiğin şey çıktı. Ne gelecek? Heh, arkadan köpek balığı gelecek de. Ha, aynen. Hayır. Ben hanginizle uğraşayım? Dur. Ha, aynen, aynen ben karakterin, yani ben de mükemmel bir oyuncuyum ya. Ne oldu? Bir anda tükürecekti, pes etti.
Ne oluyor lan? Hayır, çok saçma bir saldırı. Ne oluyor lan? Adam bana ışın attı. Bu da boss kolaymış. Dur, çok uzun yani kısa sürerse video ben ekleme yaparım. Ben bu hasar saymam. Bu bir. İkincisi yürü git, öyle bir hasar yok. Tamam, şunu biraz ileride şey yapak. Gel gel. Ne atacaksın acaba? Köpek balığı geliyor. Aha dur. Hem yukarıdaki şeye hem e, arkadaki köpek balığına. Ben neye dikkat edeyim? Ha, hem şeylerden <laughs> kaçıyorum. Hem bunları perilemeye çalışıyorum. Ha, başka? Bir de ateş etmemi engelle. Tükür. Başka ne olsun? Tek attım. Neden? Daha demin ölmedi. Tamam, çok iyi gidiyoruz. İkinci phase'ine geçeceğim mi artık? Ha, dur şöyle geçek. Tamam, güzel. Aa, dur. Hayır. Hayır. Ele kurtulabiliyor muyum? Dur şöyle bir şey deneyek. O peynirlenebiliyorsa güzel olur ha. Hayır ama yani ben kimle uğraşayım? O yukarıdaki şey çok sinir bozucu. Boss kolay, o yukarıdaki şey sinir bozdu. Gelsene ya. Senden hızlıca kurtulayım. Dünyanın en saçma hasarını yedim. Hangisini, hangisi geliyor? Evet. Gel. Köpek balıkları. Da şöyle yapak. Tamam. Tamamdır. Lütfen köpek balığı gelmesin. Kalamar balığı geldi. Tamam, hemen yolladık. Ha, tükür. Başka?
Ha, köpek balığı gelsin. Başka? <laughs> Ya hayır. Hayır. Aha dur. Gel gel. Ultiye. Bir boss bu kadar kolay değil. O yık- Size bir şey değil mi? Açıkça bir şey söylemek istiyorum. Şu yukarıdaki şey boss'tan daha zor. Fıçı mıdır nedir? Öyle hasar yediğimizi bilmiyordum. Bu arada şey charge bayağı güzelmiş. Aa, dodge'lama şeklimize bak. Tamam. Hayır. Hayır ama bu ama bu kabul edilemez. Gel ya. Aa dur. Şey, bayağı bir hasar yedi. Bu arada canı fazla bu arada. Şey yani. Şu ana kadar birkaç charge mermisine gitmişti. Arkadan köpek balığı geliyor. Bayağı vurdu bu arada köpek balığı. Vurdum vurdum vurdum. Ama zamanlamaya bak. Tamam. Kim geliyor? Ne başka? Aa, başka? İkisini aynı anda atman iyi oldu. Heh, tamam dur. Dur dur. Ben sana çok güzel mermi yediririm. Hayır. Hey. Yanlışlıkla shift'i bıraktım. Yani şey eğilme tuşunu bıraktım. Bu çok dur. Bir şey denedim de yemedi. Tamam. Ben ağır beceriksizim. Cidden de beceremedim. Yani bir tanesine bile tıklayamaz mıyım bir insan ya? Uzakta durmak çok daha avantajlı. Ama arkadan köpek balığı gelecek. Dur şuraya hızlıca bu ulti doldurabilir miyiz? Tamam, çok güzel tutturduk zamanlamayı. Tamam, iyi.
Ha, bir bu eksik zaten. Ya, bu ne? Her şey birbirlerine girdi. Şimdi ne gelecek? Karam. Yürü git, bir daha da gelme. Bir daha seni burada görmeyeyim yani. Dur köpek balığı. Dur seni hızlıca şuradan bir şekilde atlatalım. Tamam, çok iyi. Vurduk, bayağı bir vurduk. Ya yürü git ya. Nefret ettim şu şeyden. İkinci phase'ine geçtiğim gibi şey yapacağım ya. Sadece bir kez charge mermisi atacağım. Ondan sonra diğer silahıma geçeceğim. Mükemmel. Tamam, bir tane canımız gitti. Onunla bir şey olmaz ya. Ha, bir bu eksikti. Hayır. Vur baya. Kaç acaba şey mermisine gidiyor? Hayır. Zıplasam bir dert, zıplamasam bambaşka bir dert. Yürü git. Her şey birbirlerine girdi. Ka- Kalamari'ye iki char charged mermisine götürebiliyorum yani. Ama şey yani güçlendirilmiş olanı. Normale gitmiyor. Yani giderse zaten saçma olur. E, güçsüz bir mermiye gidiyor. Kim geliyor? Köpek balığı. Tamam, güzel. Size vurabiliyor muyum? Ama siz acaba kaç mermiye gidiyorsunuz? Yani bir charger'da gitmeyecek şey yok da. Güçsüzlüğe karşı gidiyor musunuz? Hangisi geliyor? Ha dur, bu tek attım. Bu ne ya? Her şey birbirlerine girdi.
Ha, dur tamam. Dur silah değiştir. Ha, dur. Ş- Şov yapmamıza gerek yok. Hayır ama yapacak bir şey yok. Yani elli dash falan yürüyemiyorum yani. Şuradan şunu ilerlet. Biz bu arada yani başka bir şey yapamayız. Boss uzun sürdü. Ama şey yani boss'a bir tık anti gibiyiz. Hayır. Tamam. Çok iyi vurduk. Şöyle bir şey yapalım. Hangisi gelecek? Ha, kalamar ya. Yani mürekkep balığı geliyor. Tamam. Tamam. Şunu şöyle bir fake atalım şuna. Abi bunlar bir mermide bile gidiyor. Daha demin nasıl tutturamadım? At mermini lütfen. Çok geç atarsan var ya ben gittim. Vur şuna. Öl. Artık öl. Hayır öl artık. Ne kadar ilerlemişiz. Aa, son kısmın canı bayağı azmış. Yani birkaç charge'ı gidebiliriz de yani charge'da vurmak da zor. Dur, dur bu sayılmaz. Yani affedersin öyle kötü oynadım ki. Şunu biraz fake atak. Bunu nasıl tutturamadım ki? Öyle bir atladım ki. Harita dışına çıkıyordum az kalsın. Tamam bir şey olmaz ya. Biraz azıcık. Hangisi geliyor? Çok güzel bir soru. Ha, bir de ağzından şey tükürsün. Yok daha tükürmüyor. Çok iyi. Ya oraya kadar da git gidemeyeyim yani bir zahmet. Köpek balığı geliyor. Tamam şöyle vur. Acaba köpek balığını öldürebiliyor muyum derken? Öldürebiliyorumdur galiba. Çünkü şey yani diğer ikisini öldürebiliyorsam. Hatta canı fazladır. Yani sonuçta köpek balığı. Canı az olursa ne mantığı kalıyor. Hamsi koysan da aynı. <laughs> Yürü git.
Şeye fake vereceğim diye git öldüm. Bir şey deneyeceğim. O ışın var ya, ışın atıyor şu ağzın şey yani dil. Geminin dilin. Onu acaba perileyebiliyor muyum? Pembe sonuçta. Tamam, iyi. Tamam dur. Lütfen köpek balığı gelmesin. Ne? Dalgıcı geldi. Köpek balığı gelebilir ya. Ya da kalamar gelebilir çünkü tek yiyor yani. Şey yani. Ölebilir mi artık bu? Kaç charge mermisi yedi? Başka bir şey deneseymiş. Tamam ya, iki canımız var. Pek de bir şey olmaz. Bir canımız var. Çok da bir şey olmaz. Ya bu ne? Bana yani oyun ne yapıyorsun? Şöyle bir küçük bir fake back. Ya yürü git. Blokluyor. Tamam. Onu en azından periledik. Perileyemeseydik yeniden başlayabilirdim. Tamam, şöyle yapak. Hangisi geliyor? Köpek balığı. Dodge'laması kolay ama şu ağzından top atınca inanılmaz zor. Çünkü çok darlı bir al-, dar bir alan kalıyor. Aa, şimdi bile zorluyor yani. Köpek balığı gelirse bittim. Arı kadar zor değil. Ciddi diyorum ama yani arı daha zordu. Çok iyiyim. Ha, şimdi ne yapabiliriz? Tamam, kaçtık ya, kolay. Bir ultim varmış. Hemen atalım. Ha, olmadı bu. Köpek balığı gelirse bittik. Ama gelmedi. Bitmedik. Yaşıyoruz hala.
Onda bir şey yapamazdım yani. Her türlü hasar yiyecektim ya topa ya da şu. Hayır. Ya yürü git. Hayır. Dur ha. Tamam şimdi gel. Ultiyi vurdum var ya, sinirimi öyle battım ki. Hı. Zıplayamadım. Eğilmek daha mantıklıymış. Dur. Ciddi oynayacağım ya. Zıplamayı denemeyeceğim ama şunda bir çözüm bulmam lazım. O uzakta, uzak bir yere gideceğim o. O saldırı yapacağım zaman ondan en uzağa gideceğim. Veya fake vereceğim. Yani şu anda yaptığım gibi. Tamam. Tamam, çok iyi. Şöyle bir ulti. Tamam şöyle. Var, öleceğini fark ettiği an gitti. Köpek balığı. Top, yukarıdaki fıçı. Arada bir sen de şey at ya. O toplardan yani. Ayıp olmaz. Yani. Ha, dur. Az kalsın gidiyorduk. Hayır. Hayır. Tamam, hiç hasar yemeden çıktık oradan. Tamam dur. Sen anında nasıl sinirlenebiliyorsun? Tamam. Bu silah kat kat daha iyi. Aa, bunun canı cidden de çok azmış. Neyse çok iyi oldu. Oh, parmaklarım ağrıyor. Acaba video kaç dakika onu da bile merak ediyorum. Neyse. Ee, kaç? Bir, bir dakika yirmi beş saniye. üç can A artı. Evet. Hak ediyoruz. Hı. Mükemmel ya. Dediğim gibi. Aa şey var. Kaptan Brian bir. Tamam, çok güzel. Bunu bir sonraki bölüm yapacağız ya. Neyse, bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.